Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Annem ne yapıyorsun lan? <laughs> Ben var ya Gord'la bunu motor ederim ha. Ya onun üstüne atmak istememiştim ya. Tohumu. At at. Oğlum bu ne la? Kostüme bak. Ben Freya'ya gideceğim bu arada direkt. Freya'nın öne geçip ağzımızı burnumuzu kırmasını hiç ama hiç istemiyorum. Ha, öyle la. Maymun gel lan, bunu almasın. Hey! Lan maymun. Neyse mid farm'a geri dönüyorum. Umarım ölmez orada. Dur kanka şurayı bitirelim, ben bir çalıya geçeyim. Link de yukarıda. Aha maymun öldü. Ah tutamadım Ling'i. Şundan şunu alalım. Şuradan. Tamam şimdilik build bu şekilde olsun. Early damage'i arttırıyor çünkü bu item. Aşağı geliyoruz da görüş verdik ya. Aa 7. Var mı bir şeyiniz? Ne olur ölsün. Güzel. Yakmama öldü. Bir tane daha stun atacağım. Flash'ı varmış ya. Bunu keserim diyecektim. Flash'ı gitti. Bunu da keseriz. Tak. <laughs> Blue'su çıktı Ling'in. Beni göstermezse görüş deneyecektim Blue'suna da. Aha öldü. Lan o patlama nasıl ona sekmedi? Sekse kesecektim onu da. Öldü herhalde o. Ben de öldüm. Çok kötü oldu bu arada. Shutdown gitti elemana. O patlama nasıl sekmedi ya yanındakine? Dibinde ölmüştü bu arada adam. Çok kötü oldu. Üzüldüm şu an. Bu 4 olmak üzere galiba ya Angela. Git artık. Ling'in Blue'su yok. Blue'sunu alıp öldü değil mi o? Oo, merhabalar. Bilendi. Yaklaşırsa bir deneyeceğim stun. Tamam. Çok fazla farm var midde ya. Acil temizlemem lazım. Bota ineceğim de. Allah bu maç bizi Ling motor edecek ben diyeyim. Bize etmese bile bizimkileri edecektir yani. Yanına Angela'sını da almış çünkü. Angela'da flash yok. Nasıl lan?
Abo ne yapıyorsun lan? Öldün. Tam Kamil gibi oynadın Karadeniz Argus. Kesin onu. Burayı kazanırız. Vur vur. Oo. Bereket versin. Güzel. Mid farm bizimkinin itmesi iyi oldu. Bir görüş alırsam deneyeceğim. Tuttu galiba. Tutmadı. Ding'i bekliyorum. Bizimkileri atlayacaktır. Bunu atmayacağım ya. Ding'i bekleyeceğim. Yok öyle bedava. Diyeceğim Angela içine girdi. Atla bakayım. Tak. Yat oğlum aşağı. <laughs> Bir tane daha geliyor. Tak. Stun'ımı bekleyebilir misiniz biraz? Bir daha gireceğim stun'ım döndüğünde. Aa, canlara bak. Onu da keserim aslında. Ben uzağa gider base atar diye düşünmüştüm. Fakat nerede şu an? Hiç hareket etmiyor vallahi adam. Direkt üstüne atsam tutacak gibi. <laughs> Mid farm'ı alabilirsin aslında kanki ya. Oo. Bu adam seri. Tutmuş lan stun, kes lan kes. <laughs> Onu da tuttururum. Çok dar. Oradan kaçamaz herhalde. Kaçtı. Yakala bunu da. Tak. <laughs> O da öldü, güzel. Kanka tak stun geliyor. Oha oğlum, ben kaç kilo aldım? Gökkıran alsam herhalde amel defterleri kapanacakmış bu maç. Bu adam buraya doğru atlar bence ya.
Team destroyed. Team destroyed.
Vallahi havada tutma umuduyla attım fakat tutmadı. Tutmadı. Gord gel bakayım bir de. Seni bekliyorum. Tutturursam devam etmeyeceğim. Kapış bakayım biraz. Lan bir tane düz atayım. Duvara girer diye oraya attım da tutmadı. Bir daha deneyeceğim. Gelecek var mı bir de? Alo.
When the clock strikes the witching hour begins.
Nerede oğlum tüm ahali? Midi almak isteyebilirler midi tip bu arada. Hala bekliyorum da gelen giden hiç yok.
Magic.
Bekleyeceğim ama yine de ya. Sabırlı olacağım birazcık.
Magic is merciless.
Ha, sağ taraftan mı attı, o midden mi attı acaba? Sağ taraftan attıysa. Dur bakayım şunu burstleyeyim lan alalım. Aa, alamadık.
Enemy has slain the turtle. Has been slain. An enemy has been slain.
Neyse en azından bizimkiler killleri topladı. Direkt turtle'ı vermemiş olduk. Keşke ben burstlemeye çalışmasaymışım ama. Çok daha iyi olabilirmiş. Tuttu o tuttu. Çok iyi attım var ya.
Killing spree.
Lan nasıl? Angela nerede? Giremeden mi kestik yoksa iptal mi etti öleceğini anlayıp?
That naive girl covered in ash died.
Tapta ne oluyor? Tutsa bile gidemeyiz oraya. Yapacak bir şey yok. Bozuka. Bana bir şey yapamaz ya bu adam. Ama çocuk çok hızlı Ling oynuyor bu arada. Fena. Yine stun bekleyebilirim şöyle dar alana. Neyse ormana aldım. Kanka bunu yapacağım için şimdi senden özür dilerim. Gel bakayım buraya. Senin ultin de yok. Burada mı bekliyorsun? Kanka şöyle bir atabilirsen bir tane stun. Ah ah. Bu adam bizi keser şu an. Angela ultisi de var. Tuttun mu lan? Yok. Kesin lan. Helal. <laughs> Bir de tuttururuz herhalde ama. Güzel. Aa, yetiştiremedim şeyi, köyü.
Double kill.
<laughs> Çok eğlendim var ya, fena sardı şu an.
Curse of sin.
Var mı gelen? Ben yürüyecek diye attım da direkt ulti açtı.
Shut down. Enemy double kill.
Şu an Ling doğdu. Bizim için tehlikeli. Dikkat etmem lazım. Burada öleceğim bu arada. Öleceğimi bile bile duruyorum ama.
Should have seen that Prince Charming after I turned him into sand.
İyi bari öldü. Çok iyi oldu ölmememiz. Şuraya bir görüş atabilir miyim? Tamam.
That naive girl.
Of. Of. Hasara bak. Abo.
Has been destroyed.
You should have seen that Prince Charming after I
Kanka Ling duvardan inmek istemiyor gibi ya bu arada. Onu fark ettim. O yüzden çok doğru oynamamız lazım.
Midnight. Leave endings to the storybook.
Görüş aldı. Benim tohuma basacak ha. Blues'unu alırsa beni kesebilir bu arada. Çıkacağım geri. Beni istiyor. Ben onu hissettim.
Where there is kindness, there
Nasıl lan? Aa, öldür be. <laughs> Çok kötü oynadım bu arada ya. Ay amına koyayım. Kötü oldu. Kanka kesebiliyorsan onu veya canını biraz azaltabiliyorsan iyi. He, sen çok güçsüzmüşsün ama. Ben daha yeni fark ediyorum. Taş bile almamış. Blink bu oyunu taşıyacak gibi hissediyorum bu arada. Biz de çok trollemeye başladık. O yüzden biraz fokus olalım yoksa kaybedeceğiz. Angela'sı da var. Bizde Ling'i kesebilecek hiçbir şey yok. Belerick anca tutarsa tutar. Onun dışında benim tutmam lazım. Kanka ben senin Blue'unu alsam daha iyi olmaz mı acaba ya? Verir mi acaba bana? Teşekkürler.
Curse of sin.
Al orada alıyorlar.
Tales our turret.
Aldı ya. Helal lan oğlu. Bu. Arkadakini tuttu da. İyi öldü tutturdum.
Ally has been slain.
Geliyor ama bir stun var mı?
You have slain an enemy.
Nasıl? Benden kaçamayacaksın. Gel lan buraya. Oha. Benim attığım hasara bak ama arkası geldi. Matarası patladı. Öldü ya. Arkadaki çocuğa gittim de. Aa öldüm. Arkadaki çocuğu niye yakalamaya çalıştım acaba? Normal Gord'u kesip çıkabilirdim bu arada. Çok kolay bir şekilde. Biraz fantazi yaptık orada. Güzel. Bravo takım. Elinize sağlık arkadaşlar. Alucard tebrik ederim kardeşim seni. Böyle hemen atlayalım, bir skor tablosuna bakacağım. Çok merak ediyorum çünkü ne kadar vurduğumu. Oha, Belerick nasıl MVP oldu lan? Ben harbi çok vurdum bu arada ya. Dakika 12'ye göre bu hasar çok fazla arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.